Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere GATE.io borsasının düzenlemiş olduğu mükemmel bir airdrop'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Güzel bir etkinlik. Hiçbir yatırım yapmadan buradan güzel paralar kazanabileceğimiz gerçekten iyi bir etkinlikten bahsedeceğim. Çok güzel basit kural görevleri var. Bu görevler o kadar zor bir görev değil. Herhangi bir yatırım görevi de yok. Ücretsiz bir şekilde, yatırımsız bir şekilde güzel paralar kazanabiliriz. Önce bu etkinliğe katılabilmemiz için GATE.io borsasına kayıt olmanız gerekiyor. Eğer kayıt olmayan arkadaşlar videomun açıklamalar kısmındaki kayıt linkinden kaydını oluşturup kimlik onaylarını KYC 2'ye kadar tamamlamaları gerekiyor. Şöyle ödüllerimizi bir bakalım neler varmış arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi 50 startup kuponu, 100 startup kuponu, 10 dolarlık vadeli işlem kuponu, 20 dolarlık vadeli işlem kuponu, 100 dolarlık vadeli işlem kuponu, VIP 1, GATE.io tişört, GATE.io çok amaçlı çanta, bilgisayar çantası, MacBook Air var, Baby Doge var, sürpriz çanta var ve pointler var. Bence burada en kıymetli hediyelerden bir tanesi 50 dolarlık vadeli işlem bonusuyla, 100 dolarlık vadeli işlem bonusuyla sürpriz çanta. Sürpriz çantadan güzel hediyeler çıkıyor. İsteyen VIP 1 de alabilir. Yani buradan şansınızı çekeceğiz. Görevler nelerdir? Etkinliğin detaylarına geçelim. Etkinlik detaylarını anlattıktan sonra hep beraber bir de buradan bugünkü ödüllerimizi çekelim bakalım neler çıkacak şansımıza. Şimdi burada bir yarışma var arkadaşlar. Yayıncılar yarışması. Burada belirli başlı görevler. Benim görmüş olduğunuz gibi kullanıcı adım, yayıncım burada görüntüle dediğinizde, oylama dediğinizde buradaki aşağıda yapmış olduğumuz görevler var. İşte ön izleme görevi var. Bildirimlerini açma görevi var. Yayıncınıza gidiyorsunuz. Bir bildirim açıyorsunuz. Burada takip ederek diyor. Günde bir yayıncıyı takip ederek 20 oy kullanabiliyorsunuz. Burada her gün canlı yayın arasında etkileşime girerek demiş 10 bir yayına girerek, her çok yayına girdiğinizde çok vermiyor. Her gün bir yayına girmeniz gerekiyor. Her gün bir yayıncıyı takip etmemiz gerekiyor. Burada yayıncılara veya içerik üreticilerine vermeye davet edin demiş. Oy vermeye davet edin. 30 canlı yayın oyu alın demiş. Burada görmüş olduğunuz gibi bunu da buradan alabilirsiniz. Ne demiş burada? İlk olarak canlı yayını günlük 1 dolardan az olmamak kaydıyla demiş. Ödüllendirerek demiş. 20 canlı yayın oyu alın demiş. Burada şunu yapabiliriz belki. Şunu da söyleyeyim. Benim daimi takipçilerime ben direkt gönderecekleri, oy kullanacakları 1 doları gönderip buradan onlar bana yayın esnasında 1 doları göndererek, yani bir al gülüm ver gülüm, sadece oy kullanmak için günlük bir 20-20 oy kullanmanız için burada bir alışveriş yapabiliriz. Katılmak isteyenler, bu etkinliğe katılmak isteyenler arkadaşlar Telegram duyuru kanalımdan bana ulaşabilirler. Burada bir ekip oluşturursak buradan daha fazla ödül kazanma şansına sahibiz. Daha bunun daha hızlı nasıl ödül kazanabiliriz? Bununla ilgili de dediğim gibi Telegram duyuru kanalından bana ulaşabilirsiniz. Onu da belirtmiş. Her gün olarak demiş canlı yayınları paylaşarak demiş 10 oy da buradan kazanıyoruz. 5 dakika izlerseniz 10 oy. Eğer bir yayını 40-30 dakika izlerseniz 40 oy. Yani burada yayını açıp sesini kısmanız bile yeterli oluyor aslında. Şimdi oy kullanmaya geleceğiz. Benim eğer destekleriniz için oylarınızı zaten bekliyorum arkadaşlar. Oy diyorsunuz. Burada maksimum diyorsunuz. Burada size 10 çıkar. Şurada maksimumu tıklarsanız oylama dersiniz. Evet, oylamamız verildi arkadaşlar. Şimdi gidelim. Şu anki sıralamamız arkadaşlar 4. sıradayım. Bakalım bu yarışmadan iyi bir yerde ayrılırsam buradan kazanmış olduğum ödülün de bir miktarını yine bana destek olan arkadaşlara belirli bir miktarını paylaşmayı düşünüyorum. Geçen seneki yayıncılık yarışmasından almış olduğum ödülün de bir miktarını zaten tekrardan paylaşmıştım bana da destek olan arkadaşlara. Şimdi gelelim biraz da buradan ödüllerimizi almaya. Toplamda 7 ödülümüz varmış. Bakalım şansımıza neler çıkacak. Hemen bakalım şöyle arkadaşlar. Ne çıktı? Sürpriz çanta. Sürpriz çantayı seviyorum. Buradan sürpriz hediyeler çıkıyor arkadaşlar. Bir sürpriz çantamız çıktı. Bakın 20 dolarlık vadeli işlem kuponu çıktı. Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel bir aslında vadeli işlem kuponu. Neden? Piyasalar düşmüşken bu vadeli işlem kuponları gerçekten ciddi anlamda işlere yarıyor. 1 dolarlık point çıktı. Ben sürpriz çantayla vadeli işlem bonusunu daha iyi tercih ediyorum. Ben MacBook Air'de olabilir. O da bayağı bir pahalı şu anki fiyat bazında. Sürpriz çanta tekrar çıktı. Bir daha deneyelim. Günlük burada 14 tane oy kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun 14 oyu nasıl kullanacağınızı da dediğim gibi Telegram'da bir grup var. Bu gruba girerek hani bir grup oluşturup hem birbirlerimize yardım edip hem de bu etkinlikten kazanç sağlama imkanına sahip olalım. Hep beraber kazanalım diye bu videoyu da sizlerle paylaşmış oluyorum. Şimdi geleceğiz arkadaşlar. Neye bakacağız? Ödüllerimiz nelermiş? Buraya geleceksiniz arkadaşlar. Ne kazanmışız? 100 milyon Baby Doge, 1 dolar point, sürpriz çanta, sürpriz çanta, 1 dolar point, 20 dolar vadeli işlem kuponu, sürpriz çanta. Bu 20 dolarlık vadeli işlem kuponu bile bizim için çok çok iyi. Hele ki piyasaların düşmüş olduğu seviyelerde görmüş olduğunuz gibi bir 10x'lik falan 10x kaldıraçla işleme girseniz bu 20 doların karını alıyorsunuz zaten. Sürpriz çanta 50 startup yıldı, yani buradan 50 startuplar için 50 hak kazanmış oluyorsunuz. Bunları da değerlendirin. Burada da 100 milyon doge, toplamda 200 milyon doge'yi kazanmış olduk.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun detayları bu şekildeydi. Yayın, eğer ki dediğim gibi etkinliğe katılmak isteyenler ve oylamalarınızı mümkün mertebe bekliyorum arkadaşlar. Ne kadar yardımcı olursanız dediğim gibi bana da destek olmuş olursunuz. Ve diğer etkinliklerden de elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdilik hoşça kalın. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve bildirim zillerini açarak bu tarz etkinliklerden erken haberdar olma şansına sahipsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, grup oluşturursak hem ben kazanmış hem de hep beraber yüksek ödüller kazanmış oluruz. Bir de şunu diyorum, eğer vadeli işlem kuponu gelirse vadeli işlemlerde işlerden anlamayanlara işlem verebilirim. Şuradan girip buradan çıkarırız diye. Buradan da ekstra nasıl KickEX borsasında güzel bir etkinlik yapıldıydı ve buradan da çoğu arkadaşımız buradan 50-60 dolarlar almıştı. Çekilebilir baki olarak ellerine teslim etmiştik. Burada da vadeli işlemler kuponundan sizlere elimden geldiği kadar grafik ve giriş ve çıkış seviyelerinizi sizlerle paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın, bol kazançlar, iyi günler.